Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere adı üstünde pamuk poğaça tarifi vermek istiyorum. İnanın bu poğaça tarifi vazgeçilmeziniz olacak. Çünkü gerçekten kıvamı, dokusu bildiğiniz pamuk yani. Resmen bundan yumuşağı yok yani, olamaz. Şimdi hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Yoğurma kabıma üç yemek kaşığı şeker alıyorum. bir yemek kaşığı tuz. Daha doğrusu bir tatlı kaşığı kadar. Tam bir yemek kaşığı doldurmayın. Şimdi bir su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Yani gayet sıcak su. bir su bardağı süt. Sütümü ısıtmıyorum çünkü suyumu sıcak ilave ettim. bir su bardağı sıvı yağ. bir adet yaş maya. Siz isterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Elimle şöyle içerisinde mayamı eritiyorum. Bu arada ben daha hızlı mayalanması için fırınımı elli dereceye açtım. Şu an ısındı. Hamurumu yoğurunca direktmen ılık fırının içerisine atacağım ki on beş yirmi dakikada mayalanmış olacak. iki adet de yumurtam var. Sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Yumurta aklarını da hamuruma ilave ediyorum. Ve şimdi unumu kontrollü ekleyerek hamurumu yapıyorum. Gayet yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. Poğaçalarınızın güzel olmasını istiyorsanız kesinlikle hamuru çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Bende tam net bir kilo un gitti arkadaşlar ve hamurumun kıvamı çok güzel. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Ama kabıma da yapışmıyor artık.
Gördüğünüz gibi gayet yumuşak. Kesinlikle yumuşak bir hamur yapın. Baştan sert yaparsanız toparlayamazsınız. Yani kesinlikle sert bir poğaça elde, elde edersiniz. Ve dediğim gibi çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Hamurumu gayet güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi üzerine kapatıp ılık fırına veriyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu başka bir kaba aktaracağım. Böylelikle cam kap fırının ısısıyla ısınacak ve böylelikle hamurum daha da kolay kabaracak. İçerisini yağladım ki hamurumu çıkartması kolay olsun. Gördüğünüz gibi hamurum çok yumuşak, çok güzel. Üzerini kapatıp ılık fırına veriyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış gördüğünüz gibi. Yani on beş dakika ancak tuttum fırında. İç harcı olarak ben biraz kaşar peyniri ve biraz beyaz peyniri karıştıracağım. Şimdi hamurumdan ilk önce bezeler hazırlayacağım. Hamurumuz gayet yumuşak zaten. Bu arada fırınım hala ılık. Poğaçalarımı yapıp tekrar tepsi mayası için ılık fırına atacağım. Ilıktan kastım da kırk elli derece arkadaşlar. Çok da sıcak olmasın. Şimdi bezemi alıyorum. Elimle çok az şöyle bir açıyorum. İçerisine, ortasına şöyle biraz kaşarımdan koyuyorum. Bir dilim de beyaz peynir ve rulo yapıyorum. Şu kenarlarını da sıkıyorum. Bu şekilde hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime aktarıyorum. Tüm hamurlarımı bu şekilde hazır ediyorum. Birbirine çok sık koymayın tepsiye çünkü kabaracaklar.
Birinci tepsimi yaptım. Şimdi ılık fırına veriyorum ve tepsi mayası yaptırıyorum. Tepsi mayası yaptırdım. Bu birinci tepsimdi. İkinci de şu an burada mayalanıyor. Çünkü artık fırınımı açtım, iki yüz dereceye ısınıyor. Şimdi ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısı vardı. Bu şekilde. Üzerlerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Bunu güzelce çırpıyorum. Şimdi kabarmış olan poğaçalarımın üzerine dikkatli bir şekilde mayalarını söndürmeden yumurta sarımı sürüyorum. Hiçbir şekilde bastırmayın arkadaşlar. Çünkü eğer poğaçalarınız çökerse pişince de güzel kabarmaz. Gayet nazik bir şekilde sürün yumurta sarısını. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu tarzında bir şeyler serpebilirsiniz. Ben bugün sade bir şekilde pişireceğim. iki yüz derece ısıttığım fırına veriyorum ve güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ama dikkatli olun, çok fazla da kızartmayın. O zaman da poğaçalarınız sert, biraz kuru düşer. Yumuşak kalması için kıvamında kızarması yeterli. Poğaçalarım çok güzel bir şekilde piştiler. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle güzel bir renk alması yeterli. Şimdi fırından çıkartıp diğer tepsimi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarım çok güzel. Şu an fırından yeni çıktı, yumuşacıklar. Ama ben daha da yumuşak olmaları için elimle üzerlerine birkaç damla su serpiyorum. Ve hemen sıcağıyla temiz bir bez örtüyorum. Bu şekilde soğumaya alıyorum. Böylelikle daha da böyle yumuşacık olacaklar. Poğaçalarım hala sıcak. Yaklaşık bir beş dakikadır beklettim. İnanılmaz yumuşaklar. Umarım videoda anlaşılır. Gördüğünüz gibi sünger gibi geri tekrar kalkıyor. Bu içinin hamur olmadığını gösterir arkadaşlar. Oysa ki ben kaşar peynirli yaptım yani. Şimdi size bir tanesini göstermek istiyorum. Gayet güzel kızarmış gördüğünüz gibi.
İç kısmı da bu şekilde. Yumuşacık, pul pul. Harika. Kısacası denemelisiniz bu tarifi. Ve böyle çokça yapıp soğuduktan sonra bir poşete koyun, buzluğunuza atın. Dilediğiniz zaman çıkartın. İster mikrodalgada ister fırında çözdürün veya kendiliğinden çözülmesini bekleyin. İnanın aynı yumuşaklıkta, aynı tazelikte olmuş oluyor. Yani yumuşaklığı umarım anlaşılıyordur. Bu tarifi kesinlikle deneyin arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.